Forbes ve Yapı Kredi İşbirliği ile Dijital Gelecek. Teknoloji ve vatandaş merkezli akıllı şehirlere geçiş. Büyük, karmaşık organizasyonlar olan şehirler, her şekilde hizmet sunmayı, ürünler oluşturmayı ve ürünleri taşımayı, bizi korumayı, eğitmeyi, ilham vermeyi başarabiliyorlar. Fakat bunu nasıl daha akıllıca yapabilirler? Akıllı şehir programları nasıl genişletilebilir? Teknoloji şehir hizmetlerine, halkın mutluluğuna ve aynı zamanda ekonomik fırsatlara katılımı nasıl daha iyi sağlayabilir? 360 derece akıllı bir şehir, operasyonlarının her yönüne bakar ve sonuçları iyileştirmek için teknolojiyi kullanır. Akıllı bir şehrin dijital altyapısı tek bir hedefe odaklanan bir ortaklık için zemin hazırlar. Hep daha akıllı bir şehir oluşturmak. Sadece kendi operasyonlarını geliştirmek için teknolojiden yararlanmayan, aynı zamanda vatandaşlar, işletmeler ve kar amacı gütmeyen kuruluşlarla yeni yollarla bağlantılı kuran dijital şehirler oluşturmak en büyük hedef. Kentsel nüfus çeşitlendikçe birçok şehir daha yaşanılabilir ortamlar oluşturmak ve kamu hizmetlerini iyileştirmek, büyümeyi teşvik etmek için teknolojiye ve akıllı şehir çözümlerine yöneliyor. Ancak şehirlerde yaşayanlar arasında her segmentte bu hizmetlere ulaşım aynı düzeyde olmayabiliyor. Bazı topluluklar istemeden geride kalabiliyor. Dijital çözümler aynı zamanda herkese aynı hizmet standardını sağlamalı ve herkese eşit bir biçimde hiçbir segmenti engellemeden ilerlemeli. Bu podcast'te biraz Deloitte araştırmalarından yola çıkarak yeni teknolojik gelişmelerin günümüz şehirlerine dahil olma süreçlerini değerlendireceğiz. Bugünün şehirleri her zamankinden daha büyük ve daha çeşitli. Dünya nüfusunun yarısından fazlası şu anda şehir merkezlerinde yaşıyor ve bu oranın 2050'ye kadar yaklaşık %70'e yükselmesi bekleniyor. Kentleşme, dünyadaki milyonlarca insan için yaşam koşullarının iyileştirmesine yardımcı olurken, şehir sakinleri arasında kronik ekonomik ve sosyal eşitsizlikler de ortaya çıkıyor. Gelişmekte olan dünyada her üç şehir sakininden biri hala temel hizmetlerin yetersiz olduğu bir gecekondu mahallesinde yaşıyor. Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın bir parçası olan tüm ülkelerde en zengin ve en yoksul arasındaki gelir açığı son 25 yılda %30 arttı. Bu nedenle düşük gelirli, yaşlı, göçmen ve engelliler başta olmak üzere kentsel refahın herkese eşit olarak dağıtılması gerekiyor. Bu genişleyen eşitsizlikler içinde geleceğin şehirlerinden teknoloji kullanılarak tüm sakinlere şehir hizmetlerine eşit erişim sağlaması bekleniyor. Bu genişleyen eşitsizlikler içinde geleceğin şehirlerinden teknoloji kullanılarak tüm sakinlere şehir hizmetlerine eşit erişim sağlaması bekleniyor. Bunun yanı sıra belediyenin karar alma sürecine katılma ve kentin ekonomik büyümesinden faydalanma konusunda şehir sakinlerine fırsatlar yaratması bekleniyor.
Birleşmiş Milletler de bu kapsamda şehirleri ve insan yerleşimlerini kapsayıcı, güvenli, esnek ve sürdürülebilir hale getirmek için 2030 yılına kadar planlanan sürdürülebilir kalkınma hedefleri oluşturdu. Şehirlerin gelecek için bu hedeflere uyumunu teşvik etmek amacıyla pek çok program devreye alındı. Akıllı ve kapsayıcı olmak. Son 10 yılda akıllı şehir girişimleri teknolojiyi birçok farklı yoldan kullandı. Veri platformları ve bulut tabanlı sistemler şehirlerin kapsamlı veri toplamalarını ve veri odaklı kararlar almalarını sağlarken, mobil uygulamalar şehir sakinlerinin yerel yönetimlerle daha kolay iletişim kurmasına olanak sağladı. Yine sensör teknolojisi ve tahmine dayalı analitik şehirlerin hizmetlerini yerleşik ihtiyaçlarla daha iyi karşılamasına ve proaktif olarak yanıt vermesine yardımcı oldu. Örneğin Hindistan Kalküta'da bir girişim coğrafi kodlama teknolojisini kullanıp 120 binden fazla gecekondu mahallesine posta adresleri sağlayarak bunları kaydetti. Böylece devlet hizmetlerine erişmeleri ve banka hesabı açmaları için belge almalarına yardımcı oldu. Yine Londra'da Google ve Görme Engelliler Londra Kraliyet Cemiyeti, görme engelli kişiler için bir akıllı telefon uygulamasının devreye alınmasını sağladı. Görme engellilerin bu uygulamayla sesli talimatlar kullanarak ulaşım ağında gezinmesi mümkün hale geldi. Demokratik kentsel kalkınma modeli. Son zamanlarda hayata geçirilen akıllı şehir girişimleri, genel yatırımların yanı sıra şehir sakinlerinin ihtiyaç ve tercihlerine odaklanarak bu sorunları ele almaya çalışıyor. En yeni nesil akıllı şehirler, karar vermeyi teşvik etmek için yalnızca hükümet tarafından değil, aynı zamanda bölge sakinleri, işletmeler ve diğer şehir paydaşları tarafından da veri, dijital teknoloji ve insan merkezli tasarım kullanıyor. Kentsel kalkınmanın bu demokratikleşmesini bir adım daha ileriye götüren bazı şehirler, sakinlerini gerekli kaynak, beceri ve bilgiyle güçlendirerek sorunlara çözüm üretmeye davet ediyor. Kısaca aslında teknoloji merkezli olmaktan vatandaş merkezli olmaya doğru yönelen akıllı şehir girişimleri herkesi katılıma dahil ediyor. Bu çerçeveyi kullanarak şehirlerin farklı paydaşlarını çözüm yaratmaya dahil etmek ve akıllı şehirlerin yararlarını paylaşmak bu gelişimin en önemli noktasını oluşturuyor. Böylece tüm sakinlerle birlikte yaşam kalitesi, ekonomik büyüme ve sürdürülebilirliği sağlamak hedefleniyor. Hizmet sağlayıcı şirketler ve kurumlar akıllı şehirleri hayata geçirmek için şu temel ilkeler üzerinde çalışıyor. Veri ve güvenlik, dijital dünya ve teknoloji, ekosistem, finans ve finansman, iç organizasyon ve politika düzenleme. Veri güvenliği öncelikli şehirler yaratmak.
Dijital platformların ve bağlı cihazların ortaya çıkması şehirleri büyük ölçüde verimliliği arttırmak ve şehir sakinlerinin ihtiyaçlarına göre hizmetleri uyarlamak gibi güzel bir noktaya getirdi. Böylece kamu, hizmet süreçleri boyunca verileri entegre etmeye başladı. Ancak kamu yönetimi eksik verileri topladığında ya da şehir sakinlerini verilerinin nasıl kullanıldığına ilişkin kararlara dahil edemediğinde kamu veri yönetiminde fayda ve güvene zarar verme riski ortaya çıktı. Dijital haklar bu noktada önemli olmaya başladı. O nedenle dijital hakların somutlaştırılması, kamu verilerine dayanan akıllı şehir girişimleri için sosyal güvenin ve katılımın teşvik edilmesi gerekiyor. Bunları yine teknolojiye dayalı yazılımlarla hayata geçirmek de mümkün. Örneğin Hollanda'nın en büyük şehri Amsterdam, 80'den fazla devlet ve özel sektör tarafından imzalanan bir manifesto yarattı. Bu belge, Amsterdam'da veri kullanımının 6 ilkesini ortaya koyuyor. Kapsayıcı, insanlar tarafından kontrol edilen, insanlara göre düzenlenmiş, meşru ve izlenen, açık ve şeffaf, herkesten ve herkes için. Dijital olarak görünmezlerin durumu. Yazının girişinde eşitlikten bahsetmiştik. Akıllı şehirlerde yaşayanların verileri toplanırken ve kararlar bunlara göre alınırken dijital olarak görünmezleri dikkate almak gerekiyor. Bazı şehir liderleri ulaşılması zor, dijital olarak görünmez sakinlerin verilerini toplamakta zorlanıyor. O nedenle şehirlerin akıllanması ve bunun da verilerin kullanılmasına göre yapılması düşünüldüğünde pek çok böyle ayrıntıda çözüm oluşturmak gerekiyor. Dijital olarak görünmezler için de kamunun yeni veri toplama yöntemleri, yaratıcı çözümler ya da mevcut kamu veri sistemlerinin iyileştirilmesi yoluna gitmek gerekiyor. Burada şehirler ayrıca yerel topluluk liderinin desteğini sağlamaya gayret edebilir, şahsen yardımda bulunabilir ve veri toplama konusundaki ortak güven, kaynak ve dil engellerinin üstesinden gelmek için çok dilli biçimler kullanabilir. Örneğin New York'ta bir şehir olan Syracuse tarafından kurulan açık veri platformu Datacuse, şehrin genelindeki bölümlerden şehir sakinlerine, sivil kuruluşlara, işletmelere ve diğer ilgili taraflara kadar tüm tarafları açık tek platformda birleştiriyor. Dijital erişimi sağlamanın önemi yüksek. Şehirde yaşayanların akıllı şehirlere katılımı, dijital kanallara ve hizmetlere etkili bir şekilde erişme ve bu kanallarda gezinme yeteneklerine bağlı aslında. Son 20 yılda kentsel geniş bant altyapısındaki genişlemelere rağmen pek çok şehirli sakin hala yüksek kaliteli internet erişimine sahip değil. Bu trendler doğru yönde bir adımı temsil etse de şehir hala internet kullanımı sorunlarıyla karşı karşıya. Bu nedenle tüm süreçler için internet altyapısının kullanılabilirliğini değerlendirmek, akıllı şehirlere giden adımların önemli bir parçası.
İnternet benimseme verilerinin yanı sıra bu bilgileri kullanarak şehirler dijital olarak etkinleştirilmiş hizmetlerden dışlanabilecek haneleri tanımlayabilir. Kansas City'de Google Fiber, internet hizmetlerinin düşük gelirli topluluklara genişlemesine yardımcı olmak ve şehrin dijital sermaye stratejisini bilgilendirmek için belediye adına internet erişimi üzerinde kapsamlı bir çalışma yaptı. Çalışma, şehir sakinlerini geniş bant kullanmadan bağlayan hizmet türlerinin bir analizini içeriyordu. Yani daha yavaş internet hızlarını kullanarak bağlantıyı sağlamanın çözümü aranıyordu. İnternet kabul oranlarını araştırmak. İnternet kapsamı yaygın olan şehirlerde bile konut sakinlerinin bağlantılarındaki eksiklikler hala mevcut olabiliyor. İnternet benimseme oranları, internet planlarının uygunluğuna ve konut sakinlerinin ücret ödemeye istekli olmalarına bağlı olarak değişebiliyor. Mahalle internet erişim anketleri, şehirde yaşayan bazı sakinlerin neden bu servislere abone olmayı seçmediklerini anlamaya yardımcı oluyor. Örneğin Seattle şehri, dijital eşitlik girişimi kapsamında her 4 yılda bir teknoloji erişimi ve benimseme anketi düzenliyor. Ankette hem demografik detaylar hem de spesifik geniş bant performans ölçütleri yer alıyor. Dijital okuryazarlık programları. İnternet erişimi ve benimsemenin ötesinde şehir yönetimlerinin ayrıca vatandaşların yeterli dijital bilgi ve beceriye sahip olmasını da sağlaması gerekiyor. Dijitale uzak pek çok şehirli bilgi bulmak, hizmetlere erişmek, iş aramak ya da ev ödevlerini tamamlamak için internet bağlantısını nasıl kullanacağını bilmiyor. Şehir yönetimleri, kütüphaneler, eğitimciler, toplum merkezleri, kâr amacı gütmeyen kuruluşlar ve işletmelerle çalışarak şehir sakinlerine bilgisayar kullanmak, webde gezinmek ve verilerini güvende tutmak için temel beceriler öğreten dijital okuryazarlık programları oluşturmak zorunda. Ekosistem. Topluluk yaratıcılığını teşvik etmek. Birçok şehir, yaşayanları, sivil kuruluşları, işletmeleri ve diğer şehir paydaşlarını çözüm oluşturma sürecine sokan yeni topluluk katılımı modellerini benimsiyor. Bu birlikte oluşturma yaklaşımı, şehir sakinlerinin ihtiyaçlarına daha yakından çözümler üretebilir ve yeni girişimler için daha geniş bir paydaş katılımını teşvik edebilir. Ancak tarihsel olarak marjinalleşmiş gruplar bu tür bir işbirliğinde dışlandığında veya yeterince temsil edilmediğinde şehirler ihtiyaçlarını karşılayamayabilir. Bu nedenle çözüm süreçlerinde bu katılmayı reddeden ya da katılmayanların da düşünülmesi önemli bir noktayı oluşturuyor. Kapsayıcı yaşam laboratuvarları. Yaşayan laboratuvarlar, şehirlerin akıllı çözümleri gerçek yaşam bağlamında test edebildiği, sakinleri ve kamu altyapısıyla nasıl etkileşime girdiklerini anlayabilecekleri özel alanlar. Şehirlerin çeşitli seçmenler tarafından bir girişimin nasıl başarılı olabileceğini değerlendirmesine ve bütün şehre yayılmadan önce gerekli düzenlemeleri yapmasına olanak sağlıyor.
Boston şehri akıllı şehir çalışmalarını artırmaya başladığında belediye başkanı yeni teknolojileri test eden ve değerlendiren alanlar yarattı. Her bölge doğrudan şehir hükümetine geri bildirim sağlayan mahalle derneklerinden, sağlık alanındaki partnerlerden, küçük işletmelerden ve yerel gençlik gruplarının temsilcilerinden oluşan özel bir bölge danışma grubuna sahipti. Multimodal kaynak kullanımını teşvik. Multimodal, yani çok çeşitli kitle kaynak kullanımı, farklı bilgi alışverişi çeşitleri aracılığıyla şehirde yaşayanlardan yine farklı fikirleri ve geri bildirimleri toplamayı sağlıyor. Şehirlerde yaşayanların ortak zekasını oluşturmak için çeşitli dijital araçlar kullanılabilir. Ancak farklı iletişim tercihlerini dahil etmek için çevrim dışı yöntemlerin de denenmesi gerekiyor. Örneğin sadece dijitalleşeceğiz diye yüz yüze anketlerden vazgeçmemek gerekiyor. Kudüs'ün yerel dijital inovasyon ekibi, yerel küçük işletmeleri büyütmenin yollarını bulmak için toplumda bir anket yaptı. Şehirdeki farklı kültürleri tanıyan ekip anketi Arapça, İngilizce ve İbranice olarak dağıttı. Diğer yandan Facebook, Arap ve Yahudi mahallelerine ulaşmak için kullanılırken Ortodoks topluluklarına yüz yüze anket tekniği uygulandı. Ankette 15 bin kişiden 100 bine yakın yanıt toplandı. En önemli sorun finansman. Doğal olarak büyük ve ileri teknoloji maliyetleriyle karşı karşıya olan akıllı şehir girişimlerini finanse etmek genellikle şehir yönetimleri için önemli bir sorun. Düşük gelirli veya ulaşılması zor nüfusları hedefleyen projeler için bu daha da zor olabilir. Tüm şehir girişimleri için tahsis edilmiş finansman mekanizmaları ve finansman kaynakları yaratmak gerekiyor. Şehirler, çözüm sağlayıcılar ya da geliştiricileri ve diğer özel sektör aktörlerini kaynak sağlayamayacakları bölge ya da alanlara yönlendirmek için de çözümler, teşvikler yaratmak zorunda. Yerel yönetimler teknoloji kullanımını ve ekonomik büyümeyi aynı anda başarmak için kamu ve özel sektör fonlarını bir araya getirebilir. Özellikle şehirler, yerel topluluklara fayda sağlamak, internet erişimini ve dijital becerileri geliştirmeye yatırım yapmak için telekomünikasyon ve teknoloji şirketleriyle çalışabilir. İnovasyonu yaygınlaştırmak. Şehir yönetimi destekli inovasyonu yaygınlaştırmak ve sınırlı miktarda devlet fonu kullanarak özel sektör yatırımlarının önünü açmak her zaman etkili bir yöntem olabiliyor. Şehir liderleri tarafından belirlenen belirli kentsel sorunları ele almaya odaklanan çözüm geliştiricilere tohum sermayesi sağlamak, startup ekosistemini böylece geliştirmek başta Londra olmak üzere pek çok şehrin başvurduğu bir yöntem. Londra Belediyesi, ulaşımdan finansa çözüm yaratan startuplara açtığı alanda hem onlara danışmanlık, hem sermaye, hem de veri desteği sağlıyor. Böylece aslında daha az finansman kullanarak sorunların dijital yoldan çözümlerinin yaratılması teşvik ediliyor. Örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşlı ve engelli nüfus için mobilite çözümleri üretmek üzere 8 milyon dolarlık Michigan Mobility Challenge fonu kuruldu. Bu fon bir yarışma düzenledi ve yaşlı engelli nüfusa yönelik 13 girişime yatırım için fon verildi.
İç organizasyonu ve işbirliğini geliştirmek. Şehirdeki kamu kurumları arasındaki işbirliğinin artırılması ve teknolojiyle ilgili personelin de iyi eğitilmesi akıllı şehir girişimleri için çok önemli. Akıllı şehir uygulamaları çok çeşitli alan ve uygulamaları kapsar. Ancak genellikle merkezileştirilmiş veri, teknoloji ve inovasyon konusundaki projeler belediye personeli tarafından planlanır ve yürütülür. Bu ofisler teknoloji yatırımlarını yönetmek için gereken insan kaynaklarını barındırırken nadiren tam eğitimli ve süreç yeterliliğine sahip insan kaynağı bulundurur. Şehirler bu örgütsel zorluğun üstesinden gelmek için yeni iç süreçleri, iş gücü yetenekleri ve yönetim modelleri yaratıyor. Belki dijital şehir başarıları yaratmak da bu alanın tekrar en iyi şekilde organize edilmesine bağlı.